Evet sevgili Denizliler. Enflasyon her geçen gün artıyor. Hayat pahalılığı altında eziliyoruz. Ve maaşlara ne kadar zam gelse de 1,5-2 ay sonra o zammın bir anlamı kalmıyor. Çünkü ülkemizde 13 milyon sığınmacı ve kaçak var. Bu 13 milyon sığınmacı ve kaçak bu ülkeye hiçbir önemli katkı yapmadan bu ülkenin kaynaklarını kullanıyorlar. Şu ana kadar harcadığımız para 144,8 milyar dolar. Her birinizin cebinden çıkan para 31 bin lira bugün itibariyle. Bu bir yaşındaki torununuzun cebinden de çıktı, 90 yaşındaki anneannenizin de cebinden çıktı. Siz şu köşedeki eczaneye gidin. O eczanede aspirin almak için 5 lira paranız eksik çıkarsa o aspirini alamazsınız. Ama sizden sonra içeriye giren Suriyeli sizin 5 lira eksik olduğu için alamadığınız aspirini bedava alacak. Çünkü parasını siz ödüyorsunuz. Hastaneye siz gidiyorsunuz. Eğer sigortanız yatmamışsa, Bağkurunuz yatmamışsa tedavi olamıyorsunuz. Ama Suriyeli bedava tedavi oluyor, ameliyat oluyor. Parasını siz, sosyal yardım alıyor mu? Alıyor. Parasını siz ödüyorsunuz. 10 seneden beri ödüyorsunuz. Daha ne kadar ödemek istiyorsunuz? Eğer gitsinler artık herkes kendi vatanına diyorsanız, hayat ucuzlasın diyorsanız, Türk çocukları daha kolay iş bulsun diyorsanız, uyuşturucu mafyası Türkiye'den çıksın diyorsanız, sokaklarımız suç merkezi olmaktan uzaklaşsın diyorsanız, o zaman bir tek seçeneğiniz var, o da Zafer Partisi. Şimdi çok değerli arkadaşlar, Bakın bu filenin üzerinde yazan çok doğru bir tespit. 13 milyon sığınmacı sofranızdan kalktığı zaman bu torba daha ucuza dolacak. Tamam. Enflasyon düşecek. Enflasyon düşecek. Kiralar azalacak. Şimdi kiraların ne kadar yükseldiğini görüyorsunuz. Artık belirli şehirlerde, İstanbul'da, Antalya'da, Gaziantep'te Türkler oturacak yer bulamadıkları için, Fethiye'de Türkler oturacak yer bulamadıkları için buralardan taşınmaya başladılar. Özellikle devlet memurları buralarda yaşamak istemiyorlar. Sabit gelirle kiraları bile ödeyemiyorlar. Yeter, artık herkes kendi evine dönsün diyoruz. Bacım domates ne kadar? Bakkal. Alamıyorsun. Tamam, tamam. Şimdi bacım gel sen bana bir 1 lira ver. 1 lira, 1 lira. Ben sana 1 kilo domatesi 1 liraya veriyorum. Tamam. Buyur. Evet, domatesin kilosu 1 lira. Sığınmacılar gidince hayat ucuzlayacak. Domatesin kilosu 1 lira. Ha. Sen iyilerini de seçiyorsun teyze. Çok özür dilerim. Seç vallahi. Seç, seç. Seç. Başkası da alsın. Ha.
Çok almayalım, başkaları da alsın.
Başkaları da alsın. İnşallah sığınmacılar gidince herkes alacak. Ucuzlasın diyorsanız yapacağınız şey seçimlerde Zafer Partisi'ne oy vermek. Siz oyunuzu verin, biz yollayalım.